İttihat ve Terakki'de hemen hemen hepsi mason.
Doğru.
Kim eksik? Bir ikisi.
Hiç.
Enver, Enver değildir.
Enver yok.
Enver Paşa yok.
on kişilik bir liste var. Şimdi hepsinin Mason locasına kayıtlı olduğu doğrudur. Evet. Ancak, ancak Abdülhamid'in casusları, şeyleri, jurnalcileri Mason localarına giremezler. Bu bir, bu bir,
Onlara kaydolsun.
Almıyorlar, biliyorlar.
hayır, hayır. Bu bir güvence meselesidir. Orada toplantılarını yapıyorlar.
Senelerdir aynı şeyi söylüyorum, anlatamıyorum.
Doğrudur. Yani hepsinin mason locasında kaydı vardır zaten. Bir kısmı devam etmiştir, bir kısmı çekilmiştir. Mesela Talat Paşa'nın hala böyle bir resmi vardır.
Üstad-ı Azam.
Büyük Üstad, Büyük Üstad tabii.
Tabii e, Cavit Bey böyledir. Bursalı Tahir Bey değildir. Ben Bursalı Tahir Bey'in masonluğunu bir şeyde, e, bir kaynakta bulabildim. Abdülbaki Gölpınarlı'nın Melamiler ve Melamilik meselesinde zikrediyor Abdülbaki.
Evet, evet.
Bir tek dayandığım kaynak budur. Onun dışında
Üçüncü devre melamilerinin masonlaşması meselesinde, evet.
gibi gibi. Gayet tabii. Ama Mason locası onlar için bir güvencedir. Bu İttihatçıların mason.
Yani mason locasının altına saklanmışlar yani.
Gayet tabii.
Peki yine pardon buyurun.
Şimdi Abdülhamit jurnalcıları sizin nefes alışınızı bile takip ediyorlar. Çünkü bu jurnal meselesinde çok büyük para var. Üstelik de peşin para var.